Bismillahirrahmanirrahim. Abla bir... Kız anam her yer çikolata oldu. Bu kızartmayı neye boşaltacağım ben? Öyle rendeliyor musun?
Evet.
Hemen biberleri yağdan alıyorum.
Son 15 dakika.
Tamam, tamam, tamam.
Elif Hanım, nelerimiz hazır şimdi?
Baklavamız hazır, böreğimiz hazır, salatamız hazır, toplarımız hazır.
Ama henüz hiçbiri daha sofraya gidemedi.
Evet.
Açma.
Açmamız pişmeye gitti.
Ben biraz kabak atayım bari en azından.
Kızartma hazır.
Kızartmanın da patatesi kızardı. Kabak biberlerini ayrı bir tencerede kızartmıştım.
Kadir şu.
Onlar da tamam. Tabii büyük bir kase verin, bu karışımı kızartma birbirine girecek mi? Karışacak mı bunlar? Ortalık karıştı hadi.
Aha, aynen, aynen.
<laughs> Zaman yetmiyor. Zaman yetmiyor.
Aynen.
Abla bir posta kabak kızardı aldım. Devamı kızarıyor şu anda. Ben de her şeyi anlıyorum. Bu kabağın kızarıp kızarmadığını anlayamıyorum. Şöyle dolularından ver, kuru demesinler sonra.
Sonra sizin dediğiniz gibi iç hamur demesinler.
Benimki hamur değil canım. Bak çıtır çıtır.
Ya sen börek görmemişsin.
Ha, sen börek. Ha, ne yapıyorum? <laughs> Kendimize gözümüz değdi.
Vallahi göz değdi.
Heh.
Tamam.
Şunu da onu oraya bırak istersen.
Dur şuradan da vereyim. Al al al, tabağa gitti yere gitti.
Ama şey, o şey,
Tabağa gitti, tabağa yere gitti. Ay güzelim misir börek gitti.
orada servis kaşıkları olacaktı.
Nerede? Kaşıkla ne yapacaksın al?
Hayır hayır, servis şeyleri olmuyor ama. Servis, servis.
Anladım.
Son 10 dakika.
Ama kurban oldum.
Tamam maşa maşa.
Öbürlerini de ver. Şunu da ver. Şunun içine koy. Bunun limonu, tuzu tamam mı?
Tamam mı? Ona hiçbir şey katmadık biz.
Limon tuz katılacak Kadir'ciğim.
O ne? Ha.
Börek için.
Dur bir peçete verin bana. Abla atı peçeteyi bana.
Kadir, duvarın dibinde de bir börek var.
Ay bu hafta da börek haftası oldu herhalde.
Duvarın dibinde de börek var diyorum sana.
Dur onu da alacağım. Ben de cuma günü börek var anladım. Diyorum ki bu hafta börek haftası oldu herhalde.
Sağır duymaz uydururmuş.
<laughs> Yorgunluktan kopam geldi.
Kadir, seni de seslendiren biri olsa bu gülüşü nasıl yapardı acaba?
Allah'tan ki beni seslendirmiyorlar. Yandım Allah.
İstersen seni ben seslendirebilirim.
Aman yok yok yok, benden uzak dur. Benim orijinalim seviliyor. Ah.
Aman ben de çok meraklıydım sanki.
Ha, gülme krizi geldi.
Elif Hanım bakın Kadir her yeri yağ yaptı.
Nasıl? Nasıl becerdi?
Ocaktakileri çevirirken her yere yağ sıçrattı.
Sen bunu doğramadın mı yavrum?
Abla sen doğradı kız onu. <laughs>
Allah seni ne yapmasın.
Abla patlıcanı doğramadan niye tabağın içine atıyorsun? Ben her şeyi doğradım.
Son 7 dakika.
Abla bu karışık kızartma karışacak mı bir yerde?
Ama nerede karışacak?
Nerede karışacak? Peki nerede karışacak bunlar?
Şurada karışsın bari. Bir de sarımsak rend.
Tahini ne yapacaksınız?
Kabak tatlısı için o.
Evet.
Şu tencerede ben bir karıştırayım şunları.
Ay bu
Bu diğer tabaktaki nedir?
O şey patlıcan köz salatası.
O ne öyle azıcık bir şey ya?
Göstermelik. Burunlarına tutup geri çekeceğiz kokusunu alsınlar diye. Daha az mı buldun?
Az tabii, çok mu?
yetmez mi? Dün ne kadardı ki zaten? Ha.
Fırında biber var da daha közlenmediler.
Evet. Var. Bu elimle yapamıyorum ya.
Abla sence bu kabaklar...
Şunu soyar mısın?
Sen bana ne istiyorsun söyle.
Şunu soyar mısın Kadir'ciğim?
Soyayım desene tatlım, niye öyle boğuşuyorsun? Bir şey diyeceğim, o kabaklar sence kızardı mı?
Kızardı kızardı.
Elif Hanım onlar pek olmamış sanki.
Efendim?
İsterseniz karıştırın siz onları.
O zaman karıştıralım ya. Gerçekten doğru. Bence karıştıralım şunu da. Sarımsak yoğurt dökelim.
Karıştırdım ben zaten.
Sarımsak yoğurt.
Kadir, Elif Hanım aslında onları karnıyarık yapar gibi kesip içlerini dolduracaktı.
Şaka yapıyorsun.
Evet, aynen. Daha olmadı.
Belki hala yapabilirsiniz, bir deneyin isterseniz.
Süre mi kaldı?
Dur ben süremi kal.
Sarımsağı ne yapacaksın abla?
Sarımsak içine rendele, onun yoğurt da şey yapacağız ona.
Şimdi ben anlamadım. Sarımsağı niye rendeleyeyim?
Orada. Yoğurt orada süzülüyor.
Kadir ne yapıyorsun? Onunla çikolata rendelemişti kadın.
Ha, ne yapıyorsun?
Aa kız unuttum ya ben bunu çikolatalı oldu. E bakıyorsun da niye söylemiyorsun?
Son 4 dakika.
Hadi getir.
Bak hadi getir diyor sana.
<laughs> Kendim küçük beslemedeki Lamia gibi hissediyorum. Abla bu yoğurdu dökeyim mi patatesin üstüne?
Dök dök, kurban olduğum dök. <laughs> Dök dök.
Abla dökeyim mi? He?
Dök dök Kadir'ciğim dök.
Döküyorum bismillahirrahmanirrahim. Abla bunun üstüne bir salça yağı da gezdireyim mi?
Yok yok, gerek yok.
Bir şey diyeceğim aslında jülyen jülyen şundan mı doğrayıp koysak?
Evet evet olur.
Kız seni Allah iyi etsin inşallah.
3 dakika.
Sen niye bugün hiç kendinden emin değilsin kız? Yandım Allah yandırma beni, derin uykulardan kandırma beni, seviyorum diye kandırma beni. Ceset gibi bunun yanlarına koydun kız koca koca, seni Allah iyi etsin.
Hı hı. Neyi?
Son 1 dakika.
Abla hadi geç. Tamam sen geç geç ben getiriyorum geç. Geç hadi. Hadi süre yetmiyor. Çabuk. Çabuk abla.
Evet Elif Hanım, her şeyimiz tamam mı?
Her şey tamam mı?
Her şey tamam, bitirdim.
Otur şuraya otur, canı çıktı otur.
Ay.
Tansiyonun düştü.
Nasıl, zor muymuş?
Hem de ne zormuş.
Hem de ne zor iş.
Televizyonda kumandayı öyle vım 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 basmaya benzemiyormuş.
Ha, ben
Biraz önce sorduğumda kolay demiştiniz.
Oradaydı.
orada
Savaş esnasında asker öyle şey sorulur mu?
evet.
Bakın her şey tamam diyorsanız süreyi durduracağım.
Her şey tamam.
Bir çay demlendi, sadece bir kaşığım eksik.
Çay da demlendi.
Onu getirebilirim değil mi?
Koş koş abla koş. Sırtlarım ağrıdı, sırtlarım. Aman sırtlarım ağrıdı, ölüyorum. Allah aşkına salatanın görüntüsünü öyle. O toplar niye öyle böyle? Daldan dala dayılara kızım gider yaylalara. Oh. Gel ablam gel.
Artık sürenizi durduruyorum.
2, 1 ve bitti.
Elif Hanım yapamazsın diyenlere buradan bir selam gönderin isterseniz.
Yaptım.
Görümcene, neydi ismi?
İsmini <laughs> söylemeyen.
İsmi lazım değil, alt kattaki görümceye sesleniyoruz. Yaptık mı yaptık, yetişti mi yetişti.
Yap. Evet, yetiştirdim.
Eline koluna sağlık ablam.
Aynen.
Biliyorsun ki bu haftaki en büyük etabımız çiçek gibi sofralar etabıydı.
Evet, evet.
Ondan sonra cuma. Sen ne yapıyorsun kız? Bak bir yandan onları ovuşturuyor. Seni şimdi ben uğurluyorum. Kalk sen sofradan. <laughs> Git üstünü değiş güzelce. Ben bir sofrayı değerlendireyim, görüşeceğiz.
Tamamdır.
Daha elini sürme sakın.
Yok şu şeyleri.
Onları düzeltiriz. Dert değil onlar.
Aha.
Sen koş. Koş üstünü değiştir, koş. Bitti artık süren. Evet. Sofraya şöyle bakmak istiyorum. Su bardağı. Su bardağı yine yok bugün. Tabaklara bakıyorum. Tabaklarda çok fazla bir çizik çüzük yok ama tabii ki yılların tabağı aşınmışlığı var. Şöyle vereyim, tuttu ses. Evet, genel olarak dizaynda bir karışıklık var. Çok böyle bir wow derecede bir değil. Bir de şu salata sanki böyle biri karıştırıp atmış gibi duruyor. Biraz görüntü olarak pek hoş bir salata olmadı o. Eline koluna sağlık ablamın. Şimdi sıra geldi lezzetlerine. Bakalım lezzetleri nasıl olacak? Nasıl karşılanacaklar? Sofradan memnun kalkacaklar mı? Çünkü Elif Hanım çok iddialıydı. Bakalım gerçekten de iddiasının altını doldurabilmiş mi yarışmacıların gözünde? O zaman hazırsanız Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de haftanın ikinci gün finaline gidiyoruz. Haydi buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.